Evet başkanım, öncelikle hayırlısı olsun, sezona başladınız. beş haftada dokuz puandasınız. Çok iddialı rakiplerle ilk beş haftayı geçirdiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz takımın durumunu?
Erdem, aslında beş haftanın iki haftası birisi Kavacık'la birisi de İstinye ileydi. İstinye ile deplasmanda mücadele ettik. Kavacık'la kendi evimizde. Takımımı aslında kaybettiğimiz iki maçta da çok beğendim. Moral, motivasyonları, mücadelelerinden memnunum. Fakat bazen olmuyor. İnşallah o büyük maçları da kazanırsak hedefi oynayan bir takım olacağımıza inanıyorum. Aslında bu iki maçla beraber benim inandığım o başarıya gençlerimiz de inanmış oldular. Çünkü kendilerini test etmiş oldular. Biz bu grupta en iyi takım biziz dediğimizde çok kafalarında oturmuyordu ya da mental olarak buna inanmakta zorluk çekiyorlardı. Fakat son İstinye maçıyla birlikte gerçekten gördüler ki bu grubun namağlup takımını bile zorlayabiliyoruz. Biliyorsunuz orada doksan artı on ikide bir gol yiyerek mağlup olduk talihsiz bir şekilde. Ama umarım bu hafta onu telafi ederiz. İnşallah güzel olur diyelim.